Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 15 Ağustos Yalı Çapkını'nın ekibi sete çıkıyor arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Afra Saraçoğlu'nun Yunanistan tatilinden güzel bir fotoğraf geldi. İşte bu fotoğrafı sıcak sıcağına hiçbir yerde görmediğiniz fotoğrafı görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu tatildeyken biraz arkadaşlar kilo almış diye düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Bizi takipte kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Birkaç saate Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu ve Yalı Çapkını ekibiyle sizlerin karşınızda olacağım.